Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi toplandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin sunduğu Gazze'de ateşkes tasarısını oylamak üzere. Ancak Rusya ve Çin tarafından veto edildi.
Ukrayna topraklarına gelecek Fransız askerlerin tümünü öldüreceğiz. Tümünü.
Fransa Genelkurmay Başkanı Pierre Field dikkat çeken mesajlar verdi. Fransa ordusunun en zorlu çatışmalara hazır olduğunu söyledi.
Polonya yeni Başbakanı Tusk, huzur dönemi kapandı, artık savaş öncesi dönemdeyiz dedi.
16 Tugay, 14 Tümen. Ordusunun mevcudunu tam 2,5 milyona çıkartmak istiyor Moskova.
Herkesin bildiği gibi dün Amerika'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne başvurup Gazze için sunduğu acil ateşkes tasarısını oyladı. Tasarıya hayır diyen bu sefer Çin ve Rusya oldu. Nasıl bir ilginç tablo ortaya çıkıyor değil mi? Şimdi biz olayların görünmeyen yüzünü aktaralım ki her şey iyice anlaşılsın. Mesela biz herkesin anlattığı olan Amerika ile kavgalı oldukları için hayır dediler gibi bir şey anlatmayalım. Çünkü öyle değil. Her zaman defalarca sizlere hep şunu dedim. Tarih tekerrürden ibarettir. Tarihe baktığınızda da bugünü göreceksiniz. Aktörler değişecek, oyuncular farklılaşacak ama her şey yine aynı olacak. Rusya Türkiye'nin barışmaz düşmanıdır. Belki de YouTube'da bu lafı ilk defa söyleyen bendim ve çok da eleştirildim. Neden böyle diyorsunuz hocam diye söylenenler oluyordu. Ama ülkemizde NATO'cular olduğu kadar en az o kadar da Avrasyacılar var. Bunlar hiçbir tarih bilmezler. Rusya'nın kim olduğunu da bilmedikleri için ayıp olmasa Rusya'nın safında savaşalım diyecek kadar ileriye giderler. Şimdi biraz makineyi geriye saralım. Geriye doğru gidelim ki bakalım neler olmuş. İsmini telaffuz edemeyeceğimiz çok eski Rusya liderleri, bunları biliyorsunuz. Dünya Savaşı'ndaki rollerini, neler yaptıklarını görmüşsünüzdür. Dünyada iki kutup oluşturmuşlardı. Rusya ve Amerika. Rusya her zaman bir tehditti ve savaş bu şekil çıkartılıyordu. Ama olayın biraz daha derinine indiğinizde Amerikalı bilim adamlarının o eski Rus liderleriyle yüzlerce fotoğrafı, görüntüleri ortaya çıktı. Sonra anlaşıldı ki Amerika'daki Yahudi bankerlerin oluk oluk para akıtmasıyla eski Rusya'ya bilim adamları gönderilerek gemi ve uçak teknolojisini aktardıkları ortaya çıktı. Hatta eski Rusya'nın bütün petrollerini Shell ve BP'nin çıkarttığını, Çar'ın altınlarını bile eski Rus liderlerinin gözünün içine baka baka onların onayıyla Amerika'ya transfer edildiğini çoğu kimse bilmez. Bu konuyu bir tek Sayın Abdullah Çiftçi dile getirmişti. Kendini tebrik ederim. Analiz doğru. Çünkü kayıtlı tarihte o Almanya'nın bilinen dünyayı ele geçireceğim dediği bir lideri vardı ya, o liderle Dünya Savaşı'nı çıkarttıkları diğer Rus liderleriyle aynı evde yetiştirildiklerinin yüzlerce fotoğrafları, belgeleri yine ortaya çıkmıştı. Bir eller hem Almanya'daki lideri hem Rusya'daki liderleri düpedüz yetiştirmiş ve sahaya sürmüş. Devletlerinin de başlarına geçirmiş ve malum devletin büyük üstadlarından olan Albert Pike'ın emri üzerine İkinci Dünya Savaşı'nda çıkartmışlar. Ve sonrası için bütün nizam kurulmuştu. Hatta o malum devlet de ilan edilmişti. Şimdi bugün için her zaman şüpheliydim. Çünkü ben bir tarihe bakarım. Rusya her ne kadar Gazze'nin yanındayım dese de zaten bugün Gazze için attığı en ufak bir adım da yoktu. İsrail uçakları Şam'ı vuruyordu. Suriye topraklarını vuruyordu. Savaşı yaymak için. Fakat Rusya hava savunma sistemlerini bile açmıyordu. Savaş yayılsın diye. Daha önceye gittiğinizde de Golan Tepelerini alıyordu. Yine Rusya'dan tık ses yok. İşte bugün aslında bir nevi amaçları ortaya çıkmış oldu. Ateşkesi reddeden ülkeler Rusya ile Çin oldu. Yani dünyayı yönetmeye çalışan güçlerin kurduğu bloktaki iki ana aktör Rusya ve Çin. Bir de görünmeyen aktörleri var. O da Hindistan ve İran. Ama Rusya ile Çin'in başı çekeceği kesindir. Size bir laf söylemiştim. İsrail yani küresel yapının üssü durmadı. Durmayacak. Dünyadaki imkanları, para, basın, finans, enerji gibi bütün alanların her bir musluğunu eline geçirmiş ve korkunç para sahibi ise Avrupa ve birçok devletin liderlerini yetiştirip ülkelerin başına geçirmişse bu adamlar insani güçle biraz zor durdurulur. Bu savaşı çıkartacaklar. Türkiye bugüne kadar öteledi. Ama şimdi o zurnanın ses çıkarttığı yere geliyoruz. Türkiye yazın ben teröristanı bitireceğim diyor. Irak'la anlaşıyor ve her gün operasyon yapıyor, zayıflatıyor. Amerika'ya baskı yapıyor. Amerika'da en son yaptığı açıklamayla ben geri çekilebilirim dedi. Türkiye, Irak ve Suriye'nin derinliklerine indiği anda Armageddon diye bir şey kalmayacak. İsrail'in bir hedefi kalmayacak ve oyun bozulacak. Şimdi bunu durduracak bir yol aranıyor. Ne tesadüftür ki Gazze'de ateşkes olmasın diye Rusya ve Çin hayır oyu kullanıyor. Bir gün sonra Rusya'da büyük bir saldırı yapılıyor. Şimdi ben onun arka planını ve görünmeyen yüzünü sizlere anlatacağım. Saldırıyı üstlenen ise Irak'ta ve Suriye'de bulunan o malum örgüt. Amerika'nın ise bugüne kadar bu örgütü bitirmek için diğer bir örgütü kullandığını gördüğümüze göre Rusya'nın bu bizim 11 Eylül'ümüzdür demesinin de bir parçasını birleştirirsek aslında resim ortaya çıkıyor. Şimdi Türkiye'yi Irak ve Suriye'de nasıl durduracaklar? Dedik ya, Türkiye bu temizliği yaparsa Armageddon biter. Arz-ı mevut çöker. Türkiye'yi durdurmanın bir tane yolu var. O da aktörleri değiştirmek. Amerika sözde pes diyor ve ben geri çekiliyorum diyor. Hatta teröre karşı Türkiye'nin yanındayım demeye başlıyor. Bir nevi oyundan çıkıyor. Yerine başkası giriyor. Rusya'da bu saldırı karşısında Irak'ta, hatta başta İdlib olmak üzere Suriye'nin birçok yerinde ben o malum örgütü temizliyorum diyerek Amerika'nın yaptığının aynısını yapacak. Yeter ki Türkiye aşağıya inmesin. Rusya'da bugün yapılan bu saldırının kimin ve kimler tarafından yaptırıldığını, bu işin kime yarayacağına, kime yaramayacağına baktığımızda bu tabloyu görürsünüz. Ancak birçok Avrasyacı tayfa Rusya'nın mağduriyetinden bahsediyor. Fakat unutuyor ki Rusya mağdur olmaz. O zaman ben de onlara şunu sorarım. Bu kadar büyük istihbarat ağı varken sana itaat etmeyen bütün oligarkları teker teker bulup yok eden Rus istihbaratı, Navalny'yi ortadan kaldıran, Prigojin'i yok eden, kısaca ülkenin içinde en ufak hain bir oluşumu barındırmayan Rus istihbaratı, Moskova'nın tam kalbinde, elinde uzun namlulu silahlarla, el bombalarıyla dolaşan adamları yakalayamayacak, görmeyecek ve bilmeyecek. Yani bir deyimle saf ayağına yatacak. Öyle mi? Ve biz de buna inanacağız. Altın cümleyi tekrar edelim. Kime yarayacağına bakın. Zaten neden yapıldığını anlayacaksınız. Umuyorum ki yanılırım. Umuyorum ki anlattıklarımın hepsi boşa çıksın. Ama geçmişe bakarsanız Rusya'nın Suriye ve Irak'ta yapmaya çalıştığını anlarsınız. Mesela Türkiye'nin önceki sınır ötesi operasyonlarının hepsinde Rusya ile Amerika resmen arkadan arkadan el sıkıştı. Türkiye'nin girmek istediği bir sahaya ya Rusya ya Amerika engel çıkartıyordu. Hiçbiri olmasa Rusya hava sahasını kapatıyordu. Giremezsin diyordu. Haritada Afrin başta olmak üzere birçok büyük bölge Amerika bile geri adım attırılarak Türkiye'nin kontrolüne geçmiş oldu. Ama küçücük Tel Rifat'ı Rusya hiçbir şekilde Türkiye'ye bırakmadı. İşte bugüne geldiğimizde Türkiye bütün hazırlıkları yapıp yazın bu işi bitireceğim dediği anda malum örgütün isminin geçtiği bu saldırı aslında kimin neyi planladığını ortaya çıkartıyor. Bir kez daha tekrar ediyorum. Dünyayı yönetmeye çalışan küresel yapı Çin'i ele geçirip artık Çin'i kullandığına göre, ki bunun böyle olacağını yıllar evvel anlatanlar da olmuştu. Putin de o Çin'in yanında yer aldığına göre daha önceden de İdlib ve Tel Rifat'ta bu bölgede yaşadığımız olaylara baktığımızda da artık dünyayı yönetmeye çalışan gücün yeni bir blok kurduğunu ve bu bloğun ana oyuncularının da Rusya ve Çin olduğunu görmüş oluyoruz. Bunlar aynı zamanda da doğal olarak Armageddon'un en büyük hizmetçilerinden olacaktır. Çok tehlikeli bir sürece hızla girmiş olduk. Allah yardımcımız olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.